Merhaba. Beyaz yakalı değiliz tam olarak. Çünkü plazada çalışmıyoruz. Öyle bir havamız yok. Memurlar olarak görüntümüz ve hissimiz plaza çalışanlarından farklı. Bir elinize şöyle bir memuru alıp okşayın, diğer elinize de bir plaza çalışanını alın, farkı hissedersiniz. Memur hemen bozulur, ne dokunuyorsun der. Sen devletin memurunu nasıl okşarsın, nasıl bana pis ellerinle dokundun falan diye söylenir. Ama plaza çalışanı daha makul ve anlayışlıdır. Ortak bir düzlemde buluşabilirsin. Yani plaza beyaz yakalılığı insanı algı olarak da cezbediyor. Plazada düşününce böyle Serenay Sarıkaya, Kıvanç Tatlıtuğ böyle tipler yepyeni ve süper ofislerde çalışıyormuş hissi geliyor. Hafsalan hemen onları hayal ediyor. Tam bir yaz dizi seti. Bu insanları devlet dairesinde hayal edemezsin. Devlet dairesinde Mustafa Keser hayal ediyorsun. Burada diyorsun ki Mustafa Keser çalışır. Başka insan da çalışmaz. Plaza estetik anlamda seni cezbetse de işini Mustafa Keser çözüyor. Sen plazanın hayalini kurarsın ama Mustafa Keser'in aklında fikrinde hep vatandaş vardır. Vatandaşa hizmet götürmek vardır. İşte o yüzden plaza çalışanlarıyla memurlar arasında çok majör farklar var bence. En basiti mesela plaza çalışanı sevdiği yemeği, memur bulduğu yemeği yer. Yemekhanede o gün ne varsa yemek zorundayız. Bizim yemeklerimizin içinde eser miktarda keyif ve mutluluk var. Artık şöyle sokağa çıkın, kaliteli restoranların camlarında köpekler ve memurlar giremez yazmıyor. Sadece memurlar giremez yazıyor. Köpekler tabii ki de girebiliyor. Köpekler ve kediler restoranların baş tacı olmuş. Köpekler, kediler ve plaza çalışanları bizden çok farklı hayatlar yaşıyorlar. Aslında burada size baştan sona plaza çalışanlarıyla aramızdaki farkları sıralayabilirim. Ama bu kutuplaşmaya ve çatışmaya hizmet eder. Ülke olarak birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde çatışma ve kutuplaşma istemem. Direkt plazada çalışan bir beyaz yakalı olmak isterim. Plazaya geçmek isterim. Ne olacaksa olsun ya, istiyorum. Sevgili müdürüm, sevgili baş müdürüm, ben biraz da plazada çalışmak istiyorum. Havasından, suyundan ve o karizmasından dolayı. Canım çekiyor. Çok hoş geliyor. Böyle tiril tiriller. Bazen devletten ve memurlardan sıkıldığım oluyor. O anlarda plazaya gidip çalışmak istiyorum. Casual Friday'lerimiz, cuma günleri kokteyllerimiz ve etkinliklerimiz olsun istiyorum. Burada dün de bu işi yaptım. Geçen ay da aynı şeyleri dosyaladım. 5 sene önce de bu yan odadaki insanla aynı kağıda imza attım ben. Hiçbir şey değişmiyor. Yan odadaki arkadaşımla ben resmen evliyim ya. Aynı kağıda sürekli imza atıyoruz. Çocukken boş kağıtları sürekli imzalardım. Keşke o çocuk burada olsaydı. Verirdim kağıdı, al imzala, al bunu da imzala. Çocuk işçi demeden saatlerce çalıştırırdım çocukluk halimi. Ben 300 yıldır nesilden nesile aynı işi yapmakla övünen bir kalaycı olmayacağım artık. Sürekli aynı işi yapmayacağım. Çünkü 300 yıldır aynı işi yapıyorsan bir adım ileri gidememişsin demektir. Bununla övünülmez. Bilakis hicap duyman lazım. Utanman lazım ya. 300 yıl bir adım gidememişsin. Dedem babasının işine, babam dedemin işine, ben babamın işine bir gram bir şey katamadık. Hep aynı şeyi yaptık. Kalaycı Efendi ve mahdumları.
Başka da bir şey yok. Mesela Coca-Cola 150 yıldır aynı şeyi yapıyor diye düşünürsünüz ama hayır. Gelişiyorlar ve büyüyorlar. 150 yıldır tek bir dükkanda formülü hiç değiştirmedik. Bak bu kola 150 yıl önceki kola diye övünmeyi onlar da bilirdi. Ama onun yerine dünyaya yayıldılar. Şimdi Çemişgezek'te, Çivril'de, Espiye'de bütün çocukların elinde Coca-Cola peluş oyuncakları var. O peluş Coca-Cola fok balıkları o çocukların hayali arkadaşı oldu. İşte 150 yıl önce bu vizyonla yola çıkılmış. Çocukların köy köy, kasaba kasaba bütün hayali arkadaş ihtiyaçlarını gidermişler. Ve onlar da tek bir dükkandı. Küçücük bir dükkandı onlarda. Burada git sor bakalım Utah'taki zenci genç kuru kahveci Mehmet Efendi ve mahtumlarını mı biliyor yoksa Starbucks ve mahtumlarını mı biliyor? Utah'taki genç Starbucks'a inanır, Starbucks'a güvenir ve Starbucks'ın rızkıyla kahvesini içer. O yüzden bir dükkana kendini hapsetmemek, bir yere kendini hapsetmemek çok önemli. Bu masayı, bu duvarları, bu resimleri, bu dosyaları çok sevsem de bazen değiştirmek istiyorum. Benim de canım plaza çekiyor. Ya ne zamandan beri böyle bol yan haklı bir plaza isteğim var. O plazalarda yediğim mobbingin tadı bir başka oluyor. Şöyle güzel bir plaza toplantısına katılsak. Afiyetle. Bunları istiyorum. Plazadaki beyaz yakalı çalışanlara hasıl olmuş hususunda, mukabilinde, şifayen gibi kelimeleri öğretmek istiyorum. Artık devletin halka inmesi değil, biraz da plazalara çıkması lazım. Biz aşağı katlarda hemzemin devlet dairelerinde çalışırken plazadaki insanlar kardeş ev skalasında tip 1 medeniyete geçtiler. Bu insanlar artık güneşin tüm enerjisini kullanıyorlar ya. Kullanmasalar bile kullanıyormuş gibi çalışıyorlar. Ama plazalara erişimim maalesef yok. LinkedIn'den başvuruyorum, söylemesi ayıp. Her gün 3 şirkete başvurum var. Hızlı başvurudan başvuruyorum. CV'm yüklü. Belki beni alırlar, beni severler, beni bağırlarına basarlar diye hepsine haber yolluyorum. Güzelim, gencim ve öğrenmeye açığım. Maalesef başvurularla ilgileneni geçtim, hal hatır soran bile yok. İyi misin, hoş musun diye yazanım hiç yok. O yüzden bununla ilgili bir dönem çalışan değişimi olabilir. Erasmus gibi, Farabi gibi biz de Mevlana değişim ve dönüşüm programıyla plazalarda çalışabiliriz. Ara ara bunu hayal ediyorum. Ben şu an hayatımın prime dönemindeyim. Prime dönemimde biraz da plazalara katkı sağlamam lazım. Bu prime'lığımı plazalarda çalışarak taçlandırmam lazım. Cam mekanlarda, koca binalarda çalışıyorsunuz ve her şey çok yeni. Gıcır gıcır. Asansör bile taptaze. O kadar güzel bir asansör ki ona yük olmaya kıyamıyorsunuz. Yazık asansöre, bu kadar yepyeni şey. Ben yürürüm ya şuradan. 40 kat değil mi? Hemen koşarım. Tez canlı bir baba gibi 3 dakikada 40 kat çıkarım ben. Bacak gününü atlamam çünkü bana artık her gün bacak günü. Her gün bacaklarım çalışacak burada. Hem kendim gelişeceğim hem bacaklarım gelişecek. Bu bacaklar plazayla birlikte gelişecek. Ve ofise girdiğim o an her şeyden nefret eden mutlu insanların arasından masama gider otururum. Plazaya insan heves ediyor ya işte. Ama Türkiye genelinde plaza eksikliği var maalesef.
Birçok ilçemizde plaza yok. İlçelerimizde plazalarda çalışan beyaz yakalı kurumsal çalışan eksikliği hissediliyor. Çivril'de mesela kurumsalda çalışan tek beyaz yakalılar A101 ve BİM kasiyerleri. Bu kasiyerlerimiz ilçede kariyerlerini öngöremedikleri için eş zamanlı olarak TikToker'lık yapıyorlar. Ürünleri geçir geçir nereye kadar? Belki TikTok'tan bir kariyer inşa ederim düşüncesindeler. Hayat onları TikTok ve A101 kasiyerliği arasına sıkıştırmış. Tabii keşke imkan olsa da Türkiye'nin genelinde plazalar görebilsek. Tüm plazalar sadece 2-3 şehirde. Ama plaza çalışanları köy istiyor, kasaba istiyor, organiklik istiyor bu insanlar. Beyaz yakalı plaza çalışanları köy istiyor, köylüler plaza istiyor. Çok değil bir 30 katlı Lotus Plaza Çivril neden olmasın? Plaza ve hoşgörünün başkenti Çivril'e hoş geldiniz. Bu yazıyla gireriz ilçemize. Büyük holdingler köy hayatı isteyen çalışanlarını rotasyonla Çivril'e yollayabilir. Plaza çalışanlarının da doğa, organiklik ve köy hayatı merakı da bu şekilde giderilmiş olur. Köy peyniri, buyurunuz. Köy tavuğu ve gezen tavuklar, buyurunuz. Bunları da alınız plaza çalışanları. Köy teyzesi de mi istiyorsunuz? Alın. Bunu da evinize koyun, size yufka açar, bazlama yapar. Sizin olsun. Biz çok yedik. Biz doyduk. Yeter. Bu teyzeye doyduk. Bazlamaya doyduk. Cıncığa doyduk. Sayın plaza çalışanları, plazalarda kazandığınız paralarla bu köylülere can suyu olabilirsiniz. Ve bu sayede köye ve kasabaya plaza dinamikliği ve koşuşturması entegre olur. Davarlar daha feasible otlatılır. Patoz daha efektif çalıştırılır. Traktörler daha etkili kullanılır. Plazalar ile tüm ülkeyi schedule edebiliriz biz. Tüm ülkede her şey planlanır ve bölgesel kalkınma planlı bir şekilde ilerler. Plazalar ülkenin kılcallarına indikçe köy toplantıları set edilir. Köylüleri toplarsın, ne var ne yok değerlendirirsin. Ayşe nenemin biber salçalarıyla ilgili deadline'ı haftaya pazartesi doluyor. Bu konuyla ilgili ne yaptık Ayşe Hanım? Hangi proseslerimiz kaldı? Nerede tıkandık? Gerekirse biz ekibinizi support edebiliriz. Evladım kaynatılacak bir o kaldı. Yalnız ağır işçilerimiz var. Bize kaldırıverecek, ediverecek bir adamı lazım. İki delikanlı geliverse bir güncük işimiz var. Çok değil. Tamam Ayşe nenem, ben notlarımı aldım. Size iki tane delikanlı ayarlayacağız. Mehmet emmi, davarları güdecekmişsiniz ama gütme konusunda problem yaşanıyormuş herhalde. Burada nerede tıkandık? Arkadaşlar bana bilgi verdi. Mehmet emmi akşama kadar kahvede fayans döşüyor diyorlar. Bu konuyla ilgili açıklamanız nedir? Ben performansınızdan hiç memnun değilim. Gelirken ağılları kontrol ettim. Koyunlar zibek gibi kalmış. Biraz sizin dilinizden konuşayım, belki anlarsınız. Onların yemlenmesi lazım. Ne edeceksin gari? Bizim oğlan benim elimden de bu kadar geliyor. Yaş olmuş 74. Bak kaç seneden beri ben çalışıyorum. Bu kadar edebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor. Ne edeceksin gari? Buna ayak uyduracaksın gari ya. Fazla üstümüze gelme ya bizim. Bu kadar, bu kadar yapabiliyoruz ya. <sighs> Mehmet emmi, sizinle toplantıdan sonra görüşelim. Bu bu şekilde olmaz. 74 yaş bir bahane değil. Bak orada Warren Buffett kaç yıldır çalışıyor. 90 küsur yaşında adam. Hala işinin başında. Ayıp bu yaptıklarınız ya.
Ama plaza hayatı günün sonunda dairemi de özletir. Bu masamı, bu dosyalarımı, bu duvarları hep özlerim. Günün sonunda buraya dönmek isterim ben. Badem sütlü decaf flat white'ı bir yere kadar içerim. Benim asıl içeceğim çaydır. Bir süre sonra anam derim benim badem sütü içeyim diye mi doğurdu? Ben decaf flat white içerken anamın yüzüne nasıl bakarım? Bu slut shamingle nasıl yaşayacağım? Annem benim hayvan sütü içmemi isterdi. Şimdi memuriyetime dönüp süt içmeye devam edeceğim. Plazalardaki konsantre ve yalıtılmış hayattan bir süre sonra sıkılabilirim. Plazaların izole ve yaşamla arasına cam konmuş hali beni rahatsız eder. Biz burada vatandaşımızla iç içeyiz. Kalabalıktan başımızı kaldıramıyoruz. Gelenimiz gidenimiz çok. Soğuk haddeci de geliyor, kabzımal da geliyor, Mevlevi de geliyor. 33'lük Mevlevi. 33'lük derken boyut olarak demiyorum, devir hızı olarak düşünün. Mevlevilerin de tıpkı karatedeki kuşaklar gibi böyle devir hızları varmış. Geçen hafta bir 33'lük Mevlevi geldi. Dedi ki 2 senem kaldı, 45'liğe geçeceğim. 16'lık, 33'lük, 45'lik ve 78'lik siyah Mevlevi. En iyisi de 78'likmiş. Daha bize hiç 78'lik gelmedi. Hep 33'lük 45'lik arasında dolaşıyoruz. İşte bu insan hikayelerini, buradaki sade ve şatafatsız yaşamı çok özlerim ben. Yaygara koparmayan, zart zurt kutlama yapmayan kurumum gözümde tüter. Burada mesela kurumumuzun geçen sene 200. yılıydı. Ne yaptık? Bir kuru pasta, bir de limonata. Bu kadar. Yeter. Abartmaya gerek yok. Okey yani bunlar işin doğasında var. 200. Olabilir. Eşyanın tabiatında olan doğal akışlar bunlar. Velveleye vermeye gerek yok ortalığı. 2. Bugün 200'dür, 100 sene sonra 300'dür. Bunlar bir devlet için çok kısa zaman dilimleri. O yüzden 200 mü? Al kuru pasta, al limonata, kutla. Birbirini tebrik et, sohbet et, işine git çalış. Burada vakit harcama 200. yıl diye. Ama plazada olsak plazada bir 200. yıl kutlaması nasıl olur? Gözümüze sokarlar. 200'ü 200'den böyle gözlük yaparlar. 200 diye bütün sene 200 gözlüğüyle gezeriz biz. Ama bizde normal. 100 yıllardır varız, 100 yıllar daha var olacağız. Abartmaya hiç gerek yok. Bir gün plazaya gidersem de video çekmeye devam ederim diye düşünüyorum. Fark etmeniz için de buraya Atatürk değil de İnönü asarım gibi bir fikir geldi. Oradan fark edilir. Aa, İnönü ise hemen başka bir plazaya gidilmiş. Bu holdingde çalışıyor bu artık. Dönüştürmüş kendini dersiniz. İsmet Paşa çünkü plazaya yakışır. Tam bir cumhuriyet patronu. Asarız onu. Oradan fark edersiniz. Teklif gelse hemen değerlendiririm. Ücreti mukabilinde kaç liraya ne iş yapacağım? Hemen düşünürüm ve bir kanaate varırım. Olabilir. Neden olmasın? Benim neyim eksik? Plaza çalışanlarından. Ben niye çalışamıyorum? Harıl hurul gece gündüz, cumartesi dahil. Niye çalışamıyorum? Otururum ben de iş yaparım. Burada işse iş. Yapılmıyor mu? Yapılıyor. Oradaki de iş, buradaki de iş. LinkedIn'den ben başvurulara devam edeceğim. Ve bir gün LinkedIn'de alınırsam o postu paylaşacağım. Bu plazaya girmiş olduğumu belirtmekten mutluluk duyarım.